Washington yönetiminin Türkiye'yi önemli bir müttefik olarak gördüğünü ifade etti David Satterfield. Ayrıca önümüzdeki ay gerçekleştirilecek NATO zirvesini hatırlattı. on dört Haziran'da gerçekleştirilecek zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden'la bir görüşme gerçekleştirecek. Satterfield o görüşme için iki ülke ilişkilerinin geleceği için kilometre taşı olacak yorumunu yaptı. Görüşmenin bu derecede önemli olduğunu ifade etti. O görüşme bundan sonra Türk-Amerikan ilişkileri için de bir yol haritası, kilometre taşı olma özelliği taşıyacak. Satterfield ayrıca Amerika'nın Türkiye'nin yeni Avrupa olduğunu düşündüğünü ifade etti ve iki ülke ilişkilerinin hem Türkiye'nin hem Amerika hem de Avrupa'nın çıkarları yönünde menfaatleri doğrultusunda gelişmesinden yana olduklarını kaydetti. Dün gerçekleşti dedik görüşme öğleden sonra gerçekleşti. A B D'nin büyük, A B D'li Büyükelçinin talebiyle oldu bu görüşme ve Kılıçdaroğlu tarafından genel merkezde kabul edildi. O görüşmeye C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu dış politikadan sorumlu başdanışmanı emekli Büyükelçi Ünal Çeviköz'ün de katıldığını ifade etti. Dediğimiz gibi güncel başlıklar ele alındı, sıcak başlıklar, ikili ilişkiler ele alındı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Türk-Amerikan ilişkilerinin daha iyi olması, bugünkünden daha iyi olması gerektiği yönünde görüş belirtti, fikirlerini paylaştı. A B D'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield da Türk-Amerikan ilişkilerine vurgu yaptı. Dediğimiz gibi Washington'ın Amerika'nın Türkiye'yi önemli bir müttefik, bir ortak olarak gördüğünü söyledi ve NATO zirvesine vurgu yaptı. Önümüzdeki on dört Haziran'da Brüksel'de gerçekleştirecek ki o zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden'la bir araya gelecek. İşte o görüşme için iki ülke ilişkilerinin geleceği açısından kilometre taşı olacak dedi. Bu